Bacana hoş geldin.
Hoş bulduk.
Nasıl, gözün nasıl oldu?
Ay iyi işte, idare ediyor. Sen ne yaptın?
Gözünü çocuktan ilacı taşır gibi yanımızda taşıyor. Getirdim, aman unutmayak dedim.
Geçmiş olsun.
Sağ ol.
Baldız sen de hoş geldin.
Hoş bulduk.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Hoş bulduk.
Ne yapıyorsunuz?
Ne yapalım işte.
Ne var ne yok?
Bir pazara dolandık geldik işte. Bir gün hava yedim. Valla bunalıma giriyorum evde dura dura dura. Bir de ben de gideyim dedim.
Daralıyor insan ya. Otur Allah otur.
Durma, benim şoförüm olsa ben gezerim vallahi.
Bu geziyor mu işte anca korkuyorum diye. Şöyle diye böyle diye.
Bizim Osman evde olmadığı için ben gidemiyorum. Yani benim araba olsun ben gez hiç durmam.
De. Da üşünecek hava da yok. Güzelmiş. Bir dolandık işte onu zaten
Pazarda bugün biraz düşük gibiydi az bir şey.
biraz
Niyeyse.
ne bileyim hava öyle pek
Kimse de yoktu be fazla.
Fazla kalabalık değildi.
kalabalık da değil he.
Fazla kimse yok.
Ben de
Ha.
Ya köyde gelen olmadı.
dikkatimi çekti. Yani kar yoktu bir yok, niye olmasın?
He he.
Elma bu sene kıt. Hiç yok.
Elma, bir amşam elma da yok öyle.
Hmm.
Elma yok. Ama he?
İyi elma yok var da. İyi elma yok.
Az gibi meyveler.
Ya yok. Burası şey Amasya elması yok yani. Bol portakal var.
Ben portakal da almadım, bizim vardı da ben yarım kilo pırasa aldım.
Biz de
Ne aldım başka? Bir maydanoz, bir tane roka, limon aldım.
Bir kilo patlıcan.
Bir kilo patlıcan aldım, bir kilo muz aldım. Başka da bir şey almadım herhalde.
Bir de şey aldık.
Ha, yarım kilo mantar aldım.
Mantar aldık.
marketten alıyor o yeşillik vardı diye bittiği zaman da şey yapmadım.
Bizim marul falan da vardı evde de ben almadım.
Ben de almadım.
Deve armudu alıyorum. Migros'ta o iyi oluyor.
Pahalı ama biliyor musun? Kaç lira o?
49 lira.
50 lira yani.
Neyse pazarda da öyle.
Pazarda iyi de seçtirmiyorlar.
Pazarda seçtirmiyorlar.
Marketlerde seçebiliyorum ama.
Hiç var ya bir tane lahana yok böyle şu sarmalı lahana kalmamış.
Ama hep ben bakayım bir aklımda bir şey var bir şey var diyordum. Unuttum yani.
20 lira kilosu.
Yok ki hem de o kış şu sert lahanalar
Yok yok.
He, ilk çıkımında
çıkmış.
Hı?
O şu sert lahanalar var ya sarılmayan lahana onlar çıkmış.
Hı.
Şurada bizim markette var da şey küçük lahana.
turşuluk onlar.
Ben aldıydım iki hafta önce duruyor benimki daha.
Kilosu 30 lira.
Orada da 25 lira.
30 lira yazmışlar.
Bak.
Ne ben göremedim de aklım.
Kara lahana ne biçim pahalı ya? Püh.
Evet.
Şey pahalı, karnabahar, kara lahana pahalı.
70 lira.
Meyveler de pahalı gerçi de.
Karnabahara 80 diyorlar.
Karnabahar bizim eve girmediği için hiç sormuyor.
Biz arada bir alıyoruz da. Biz onu da daha dün yedik. Bugün de almadım. Sadece pırasa aldım. Pırasayı da pek yemez.
Ben
Patlıcan da karnıyarık.
Sen parası deneli yapıyorsun.
Ben biraz pirinç atarım.
pirinçli yapıyorum, biz de doğru yapıyor.
Bugün ne yemeği yapmak istiyorsun hanım?
Bugün tavuklu pilav yapacağım.
Oo. Keşke mercimekli yapsaydım.
Yok ya.
Sever mi bir bacanak mercimekli?
Benim için ne problem?
Bu belki yazdık seçici ya.
Ben onun için o mercimekli biz yapacaktık da anladım ya yemez herhalde dedim geri tavuklu
<laughs>
Esas mercimekli pilav daha lezzetli
yapacağım.
Ben de ben her yemeği
oluyor. Yani
Tamam.
severim.
şimdi şöyle tavuklu pilavı tavuğu sonra da koyuyorsun ama mercimekli pilav mercimekle beraber piştiği için daha lezzetli oluyor.
Evet.
Onun lezzeti daha bambaşka.
O da güzel. Ben ikisini de yerim.
Ben de ikisini de yerim.
Ben yazın zepseliyi de ya. Bazı domates, biber, patlıcan doğrarım içine.
Pilava.
Pilav.
Binde ördek satıyorlarmış.
Öyle de yazın güzel oluyor.
Ördek vardır he.
Aslında.
Kaz mı ördek mi?
Ördek diye yazıyor.
Ha, o zaman ördektir. Doğru.
Aa, yarımı var herhalde.
Aslında neyi?
Ördek.
Ördek.
Ne öreceğim ben?
Ne olacak?
Ben ördek yemem.
<laughs> Ben de bilmem.
Ben hiç yemediğimiz için bir şey diyemem yani.
Ne?
Damak tadımıza uymayabilir yani.
Hı.
Ben ördek etini, kaz etini falan yemem.
Kaz etini bize bir İlkay'ın kaza yaptığında Mahmut abim yazık kesmiş de bize o İlkay'a pişir diye getirdi.
Ben bir de yok.
Verdi de öyle bir biliyorum.
Gazeti ne öbür siyah et gibi ne beyaz tavuk eti gibi. Biraz ortası olması lazım.
Ne?
Gazeti. Veya hindi eti de öyle gelir.
Kaz eti karda kışın yenirmiş, bilmiyorum.
Gazetini araba şey yapıyorlar. Ben Yozgat Sorgun'da içtim.
Nasıl içiyorlar? Hamur adam yutamaz.
Hamuru uyutmadım ki.
Hamuru bizim İç Anadolu yiyemez zaten de. Yapıyor, arabaşını artık her yerde yapıyor çok şükür.
Şey sadece suyu
Çorbasını biz de yapıyoruz.
he, bir de onun tavuk ördeğin suyu
Hamurunu da yemediğim için pek özen göstermiyorum. Yemek biz onu.
ördeğin suyunla yapmışlardı. Ben de onu yemedim, ördek koydular.
Ama sevenler seviyor.
Ee,
Onun özelliği o hamuruna yenmesi de. Biz sevmiyoruz.
İyice hamurunu yutuyorlar onlar.
Sen yutuyorlar onu.
onu yutuyor, ben bir yutamam, çiğnerim.
<laughs>
<laughs>
Ya yöresel yemek. Herkes damak tadı neye alışırsa o güzel gelir.
Ee,
Hani kimsenin yemeğini bu yenmez falan denmez. Yöresel. Yöresel alıştığı için alışan insana güzel gelir yani.
he.
Ben çorbasını seviyorum. Şey,
Çorba, tavuk çorbası güzel oluyor.
Baharatlı baharat değil mi?
Hmm. Yaz gelse de müstakile gitseydim ne yapacağım? Ben öyle sıkılıyorum orada, sevmiyorum gayrı vallahi.
müstakil de kafaymış.
Eğer sobaya yakma gücüm olsa giderim, yakarım orada otururum.
Niye? Ya, imkanım var da öyle.
E tabi canım, müstakil evde oturmak daha iyi.
Orada olmasa den ki aman kalorifer olsa da ne güzeldi. Sobada bıktım getiremiyorum götüremiyorum diye.
He. İşte diyorum ya, sobaya yakma gücüm olsa.
Sobaya çok güç gerekmiyor ki. Niye zorsunuyorsunuz?
Kovayı kaldırıp indirmek, çıkması var. Yani sorumluluğu var.
Ha, çıkma biraz sorunlu.
Bir de bizim bu soba dönemmeşti.
Kurması kolay olsa zor.
Bir tane tepsi aldım küçük sobaya ben şöyle.
Teneke tepsiler
Kaç aldım mı? 90 lira.
Tenekede
satıyorlar mı?
100 lira dedi de getireyim alemiyim ha.
90 lira.
Ha.
Ama olur mu denemedim de fırına.
Anne şu diğer aldıklarımızı da getirsene.
Hayır, hayır bizim.
Abi bizim var şey ya. Kim bir geberdiydi bana, iki tane oğlu bizim tepsiler.
Geçen uzun çarşıda sordum da normal kırım kırım tenekede var sacda.
He, tenekede satılıyor.
Zeynep onu sevmedi. Pazarda gördük de.
Ne?
Tepsi tepsi. Eskiden öyle onlardan olurdu köyde.
Zeynep bu iyi değil dedi. Öbüründen aldık. Alüminyum aldık yani. 309 lira.
İyi.
İyi, ne var?
Normal ben yazın 800 geliyordu.
Bunlar ne?
Bunlar da tepsi şöyle aldıydım.
Aa, güzelmiş iyi, güle güle kullan.
Güle güle kullan.
Vallahi güzelmiş.
Şu da şey kahve yani sunumluk.
O benim.
Ama bu mikaymış, güzelmiş ha.
Ha.
Şey bir kere. Cam değil, şey cam değil ya.
Cam değil o ya.
Bu kaç kalme Zeynep?
Şunlar.
O mu? 95 lira.
90, 95'miş.
Aslında biz böyle seçmemiştik de yanlış almışız.
İyiymiş daha. Nerede aldınız?
Gökcanlar'da.
Ha, Gökçenler'deymiş.
Yanlış almışız da olsun.
Yanlış mı aldık?
Ben de düşündüm.
Buraya da Gökcanlar'da aldık.
Olsun bu olsun. Bir şey olmaz.
Şunları da.
Ha, şu da güzelmiş.
Ha.
Şunları aldık kahve.
Sunumluk.
Biz başka bir şey alacaktık da yanlış seçmişiz. Neyse.
Onlara bakma canım da.
Niye? Ne bulmuş?
O da güzel. Kahve sunumluk.
Ben seviyorum.
Biz apar topar alıyor ya, onun için iyice bakamıyor.
Şu güzel.
O da cam değil ya işte, yine de görüntüsü iyi.
Görüntüsü iyi, güzel, hafif.
Evet.
Kör işi.
Bu da borcam.
Ha, borcam.
O borcam da benim borcamım.
İpeği aldım canım, ben değil.
Yan tarafı açtım.
Ben böyle böyle istiyordum ben.
O ne?
Nasıl açacağım?
Borcam, borcam.
Ne var içinde?
Bunlar kare.
Borcam.
Cam cam.
Bir tane mi?
450 lira.
İki cam.
İki tane.
İki tanesi 450.
Küçük bir büyük.
Bir şöyle bir şöyle küçük.
Ha, bir büyük bir küçük.
Oo. Ucuzmuş.
Şu kare böyle şey değil.
Normal.
Ha.
Bana o yarma şu yarar şöyle.
Var. Bir de daha küçüğü de var.
Bundan alacağım.
Bu tepsinin.
He.
Ben küçüğünü al dedim sana da sen onu aldın.
Ben yok, büyük olsun.
Ben bundan alayım dur.
Gökcanlar'da.
He. Çaydanlığına beraber iyi olur.
Bu cam değil ama şey plastik, nikel.
Şey, ne yarın ayın 24'ü 25'inde çarşıya gidersek o zaman.
Bundakine ne gidiyorsun?
Onun yarın şeysi hesap kartının günü oluyor ya.
Kartını hesap kesmiyor.
İşte şu da bilmiyorum, fırına denemedim. Sobanın fırına olur mu bilmiyorum.
Olur ya, niye olmasın? Ona dolmuşuz.
Olur, olur herhalde, o kadar da mı yok?
Hiç.
Deneseydik.
He.
Eni olursa boyu olur da eni olsa.
Olur, olur, olur.
Olur.
Buna bir tane balık yemek lazım.
Genişliği yani. Ne?
Balık.
Valla ben balık hamsi almam.
Aa, sen de onu bellemişsin ya.
Diyorsan öbüründen alırım.
Ben de öbürünü yemek.
Hamsi al ne yapacak ki?
Hamsinin yeri ayrı, onun yeri ayrı canım sen de.
Ben hamsi de bulanıyorum neyse yiyince.
Ya bulamıyorsan sen yeme.
Sen kendine yarım al, bir tane al, bize onu al.
E yani biz hamsi seviyoruz.
He.
Hamsi yediğim gün bende bir bulantı oluyor. Neyse bir çözemedim.
Hamsi güzel iyi kızarırsa iyi güzel olur da iyi, iyi kızaracak.
Bak geçen ben bu dedi ben balık yemem de ben ekmek arası alayım dedi. Alırım dedi. Ben buna ekmek arası aldım. Kendime de bir balık aldım. Bir şey falan.
Palamut almıyorum. Bir de alırsak levrek alırım da.
Ben büyük balık sevmiyorum pek.
Levrek.
Ben hepsini de yerim.
Balıkların hası canım.
İyi de palamut ben seviyorum.
Levrek pahalı.
650 lira kilosu.
Hmm.
450'ye de var, 650'ye de var. Levreğin.
Bize yarım kilo olsa yeter iki kişilik.
Yarım kilo.
Ne?
Yarım kilo oğlum, bir balık bir kilo geliyor.
Bir balık bir kilo gelir neredeyse.
<laughs> Sen yarım kilo, o zaman bir balık öldüreceğim.
Sen hamsiyi temizlemem diyor. E ben ne yapayım?
Taze,
Vallahi ben temizlerim bile.
Temizlenmiş hamsi de var la.
taze olsa güzel
Temizlenmiş varsa değil mi?
Temizlettirin.
temizlenirdi bazı bayat.
Ben erinmem.
Geçen sene bir aldım küçüğüydü. Elime bak bir bula şey oldu, ben sevmedim onları.
O zaman bayattır. Eline bulaştıysa temizleyerken.
Hmm. Değilse sert taze olsa güzel hemen temizler.
O iri olsa ben de alırım. 2 kilo alırım, 3 kilo alırım, atarım.
İyi. Bugünlük kahvemiz de bize afiyet olsun.
Kahve de güzel köpüklü olmuş.
Tamam da.
Eline sağlık.
Ha peki şu ipeğin kahvesi.
Afiyet olsun.
Hı?
O ipi.
Şu ipeğin diyorum, bir tane şundan alayım da. Afiyet olsun.
Evet olsun.
Hurma ye bacana.
Hı?
Hurma.
Hurma.
Niye?
Kırıntının aram yok.
Kahvenin yanında iyi olur.
Diş olsaydı yerdi bu canım.
Yerdim.
Hı?
Dişim olsaydı yerdim.
Hurmayı halktandan al dedim. Bir kısmı böyle yumuşak gibi, bir kısmı kuru gibiymiş. Karıştırmışlar mı acaba?
Peki. Ben de geçen ilerler lokum istediydim, şöyle püsküvü denedim. Bu da bir kırmızı olandan almış, bir de bir yumuşak biri sert. Hiç güzel olmadı.
Hı.
De almam kırmızıda.
Öbür yumuşak olan püsküvünün arasına.
Eski lokumlardan.
He.
Onu ben de severim de.
Tatlı olmuş.
Niye şekersiz yaptı ya?
Benimkini.
Seninki şekersiz.
Tatlı gibiydi ya.
Nasıl tatlı?
Güzel olmuş bizimki tam bizim de.
Kahve mi?
<laughs> Bizim damak tadımız.
Kahve çok güzel.
Güzeldi, ben tatlı gibi geldi bana.
Senin ağzın tatlı o zaman.
Şekersiz yapmışsın onu.
Biraz daha acı olsaydı.
Biraz acı olur mu? O zaman biber at. <laughs>
He.
Kahveyi çekiyor. Bizim bir şef vardı, aklıma geliyordu.
Şunu versene bir tane suyu. Sen içmiyorsun herhalde.
Şu ne güzel lan.
Ben susuz içemem.
Hoşuna gitti.
Tüh, ne olacak?
Senin olsun.
Bugün sabah da olmaz.
Gidekene al gidekene.
Değil mi? Yarın gideceğim.
Oraya geçemem ki.
He.
Şurada gidersem giderim ya da
Ya, yarın ben de giderim.
Burada giderken işte karman karşı var. İnşaat var. Değil mi? Dönüş daha orada tek yola düşüyor.
Al götür de biz bir daha alalım.
hastanenin orada gidelim lan.
Adam hevesi kaldı.
Yok canım.
Vallahi al da götür.
Yok ha.
Senin olsun.
He?
Hediye ediyorum sana.
Ne? Yok.
Yok vallahi gerçek.
Yok.
Ne var sanki tepside mi?
Yok sağ ol.
Ne var sanki bulunmayan bir şey değil.
Ha olmasa amenna.
Bir daha beni böyle bulamam ha yokluk yerlikte. <laughs>
Piyasada olmayan bir şey olur da insan der. Satılıyor orada. Sen de.
Sen geçemem gidemem diyorum.
He?
Sen oraya geçemem gidemem diyorum.
Bugün gidemem yani. Bugün kalabalık olur çarşı.
Gerçekten pazartesi çok kalabalık. Ya trafik çok yoğun.
Ne?
Ya değişik insandan çok araba var.
Ya bir de pazartesi günü
Her gün öyle ya. Bilmiyorum gerçi ben hafta içi pek gitmiyorum. Hep hafta içi gidiyor. Pazartesi gidiyor ya hafta sonu hiç gitmiyorum da bilmiyorum nasıl.
aniden önüne çıkıyor. Beceremiyor, perişan oluyor. Bacına sen benim arabayı koyduğum yeri biliyorsun değil mi?
Nerede biliyorum? Burada mı? Nereye koyuyorsun ki?
Köprünün başı.
Yok, bilmiyorum orada var ya.
Bim nerede?
Orada bu
Bir sürü BİM var.
Ne bileyim, bir sürü BİM var çarşıda.
Nerede?
şeyde pazar yerinin orada köprü var ya.
He.
Orada boşluk yer var. Koca hani salça malça çekiyorlar ya.
E tamam işte orada köprü başı değil mi?
He.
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 Bilmiyorum diyor da onun diyor. Oraya koyuyor.
Ne zaman otobüsüne gel.
Ben köprünün oradayım diyorum, yok diyorum.
He?
Otobüsüne gel daha iyi. Nerede?
Otobüste istediğim saat bulamıyorum.
Niye?
Niye bulamıyorum?
Yani onun bir saati var. Kendini ayarlarsan o saatine yani normal diyelim ki bizim buraya kaçta geliyor?
Buçukta.
Yarım saat.
Buçukta falan geliyor yani. Buçuklarda bizim buraya. Onu bileceğim. Buçuğa 5 kala çıkacaksın durağa, tamam. O otobüse binersin ama saat diyelim ki saat başı varırsan durağa bir saat yarım saat beklersin.
Orada yarım saatte bir var bizim oraya.
Her tarafa yarım hemen hemen yarım saatte bir.
Bitmez mi?
Genelde yani.
Zor olmaz. Neyse daha sonra görüşürüz.
Bizim o yana.